E hani kız neredesin?
Berkcan yaklaşma. Turgut sen arkama geç. Sen de yaklaş.
Soya gelsene. Bir şey söyleyeceğim sana.
Aşkım.
Dur uzakta söyle ya.
Rayza'nın sana selamı var.
Nasıl?
Bu beni niye kesti ya?
Ege niye öldün?
Ciwciw kesti beni.
Ben ki
Hayır.
Kız sen beni niye kestin?
Ege.
Bir şey söyleyeceğim.
Ege.
Neden?
Sen beni niye kestin?
Sen, Rayza, sen niye bu kadar çok üzüldün?
Ömer bir dakika, sen niye beni kestin? Şey...
Kanka biz onunla işbirliği yapıyorduk.
Ya ben Rayza sana yine Ben kestin zannedip.
Ben bombacıydım. Hayır.
Abicim ben taklitçiydim, taklitçi.
Öyle kestim ben seni.
Oh.
Güzel.